Karadeniz'in dibinde, yüzyıllardır uyuyan bir sır var. Kimine göre sadece bir efsane. Kimine göre ise tarihin en büyük kayıp hazinesi. Ama size desem ki, bu hazineyi saklayan kişi, sadece bir korsan değil, aynı zamanda bir kahramandı. Adı, Pyotr Sahaydachny. Ukrayna ve Osmanlı'nın kaderini değiştiren, efsanelere konu olmuş bir Kazak atamanı. Hazinesinin peşine düşmeye hazır mısınız? O zaman kemerleri bağlayın. Çünkü bu yolculukta, bildiğiniz tüm tarih kitaplarını bir kenara bırakacağız. Çoğu kişi onu sadece bir akıncı sanır. Ama o, Kazakların en büyük liderlerinden biriydi. Ve serveti Karadeniz'in derinliklerinde yatıyor. on yedinci yüzyılın başları. Osmanlı en güçlü döneminde. Ama Kazakların çayka tekneleri, bu devasa gücün kabusuydu. Sahaydachny, İstanbul'a kadar baskın düzenlemişti. Kırım'dan Trabzon'a, Sinop'a kadar yağmalanan limanlar. Ve o ganimetler o kadar fazlaydı ki, bir yere saklanmak zorundaydı. İşte bizim define avımız tam da burada başlıyor. Tarihi bir gerçek, Sahaydachny, Kazak donanmasını yeniden kuran, Avrupa dengelerini sarsan bir stratejisti. Elde ettiği altın ve gümüş, sadece zenginlik değil, bir savaş fonuydu. Popüler inanışa göre, bu sır Herson ya da Odessa yakınlarındaki ıssız bir adada gizli. Yerel efsaneler, Kazak rivayetleri. Bir diğer fısıltılara göre ise, Zonguldak veya Karabük sahilinde gizli bir mağarada. Hepsi aynı şeyi fısıldıyor. Ama sizce bu sadece bir tesadüf mü? iki bin yirmi altıdayız, arkeologlar bu sırrın peşinde. Yeni deniz teknolojileri, gemi enkazlarını bulma ihtimalini artırdı. Ve uzmanlar diyor ki, bu hazine, belki de tam gözümüzün önünde. Unutmayın. En büyük hazineler, en karmaşık bilmecelerin içine saklanır. Peki, bu hazinenin değeri ne kadar? Bazı araştırmacılar, günümüz parasıyla yüz milyonlarca dolardan bahsediyor. Ama bu sadece para değil. Kazak kültürü ve tarihi için paha biçilemez eserler demek. Belgesel yapımcıları bile bu konunun peşinde. Çünkü Pyotr Sahaydachny, bir komutan olarak tarihe geçti. Ama gizemli kayıp hazinesi onu bir efsaneye dönüştürdü.
O sadece bir figür değil. Bir define haritasının ta kendisi. Peki sizce? Bu esrarengiz define bir gün bulunacak mı? Yoksa Karadeniz onu sonsuza dek koruyacak mı? Sizce Sahaydachny hazinesini nereye sakladı? Yerel efsaneleri, duyduğunuz hikayeleri paylaşın. Gizem perdesini birlikte aralayalım. Ve unutmayın, en büyük sırlar, en derin sulara saklanır. Bir sonraki gizemli macerada görüşmek üzere.